M H P lideri Devlet Bahçeli'nin gündeminde Karadeniz'de bulunan doğalgaz keşfi vardı. Stratejik gücümüze güç katacak dedi. Enerjide yeni rezervlerin ekonomi üzerindeki etkisine dikkat çekti. Hem kasamızı dolduracak hem de başkalarına duyulan ihtiyacı azaltacaktır yorumunu yaptı.
Türkiye'nin enerji konusundaki makus ve menfi talihini yenecek keşif gerçekten de ülkemiz adına göz kamaştırıcı bir kazanımdır. Karadeniz'de bulunan doğalgaz yatağı ekonomik güvenliğimizi sağlam esaslara bağlarken stratejik gücümüze de güç katacaktır.
Enerjide yeni rezervlerin bulunmasının ekonomi üzerindeki etkisine de dikkat çekti Bahçeli. Kronik sorunların çözümünde önemli bir katkı sunacak. Hem kasamızı dolduracak hem de kesemizin bereketini artıracak. Başkalarına duyulan ihtiyacı azaltacaktır dedi. Yeni müjdeler beklendiğinin altını da çıkarılmayı bekleyen daha pek çok rezerv olduğu bilinmektedir mesajıyla çizdi. En sert tepkilerinin hedefinde bu keşfe eleştiriler yönelten isimler vardı.
Bu siyaset tarzı çürüktür.
Milli kazanımlara üzülüp kayıplara sevinen güruhun Türkiye sevgileri buharlaşmış, tutsaklık ruhlarına işlemiştir. Her yapılanda kusur arayan, Türkiye'nin ayak bağlarından kurtuluşundan devamlı huzursuz olan menhus ve menfur çevreler, milletimize husumet besleyen karanlık odaklardır. Bir türlü adamlık hüviyetini kazanamamışlar, milli ve yerli duruş gösterememişlerdir.
Bunların oyunları da mutlaka bozulacaktır.
Karadeniz başlığının altında Giresun'da yaşanan sel felaketi de vardı. Doğalgazla umutlanan milletimiz doğal afette hüzünlenmiştir dedi. Ortaya çıkan zarar ziyan devletin müşfik dokunuşuyla tamir ve telafi edilecektir yorumunu yaptı.